Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size bir başarı sürpriz. Hadi başlayalım. Öncelikle ben önceden yapmıştım arkadaşlar. Şöyle. Ay. Şöyle bir şey oldu bilmiyorum. Böyle yapmıştım. Hadi devamını izleyelim. Bakalım nasıl olacak. Bom. Şöyle olsa. Böyle olsa. Hmm. Şu, şöyle. Başka bir renk alayım. Oyt oyt. Başka bir renk alayım şöyle. Evet, yazısını da yazdım. Şuraya bir gülücük yapayım. Evet, şu adamın dişleri de olsun. Arkadaşlar resim çizmekte çok iyi değilim, onu da söyleyeyim. Evet. Tamam tamam. Ne kadar çok turuncu kullandı ya. Ve biraz. Biraz daha turuncu lazımmış. Tamam. Yani bence fena olmadı. Devamı da olacak tabii ki arkadaşlar. Evet. Sonra şöyle. Dın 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 dın. Kutu. Göz. Kutu. Göz. Yandan şöyle bir üzgünlük ve sevinçlik. İçinden kara deliğimsi bir şey. Al şöyle yap. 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 Ona içinde ne olsun? Hmm. Ona için bir şey bulamadım. Neyse arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, özellikle unutmayın. Neyse, hoşçakalın, bay bay ve böyleydi arkadaşlar, böyle bir şey yaptım. Evet arkadaşlar, çok iyi yazamıyorum ve sarı da çok anlaşılmıyor, onu da söyleyeyim. Belki şu karanlıkta daha iyi anlaşılabilir. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, unutmayın, özellikle unutmayın. Neyse, hoşçakalın ve bay bay.